X P S'ten küçük bir yazı modellememiz var. Bilgisayarımıza format atmıştık. Önce Inkscape'i kuruyoruz. El yazımızla Umay yazıyoruz. İnternet üzerindeki programları kullanıyorum. Bunu Paint attım. Sadece Umay yazısını aldım. Gerekli düzenlemeleri ve kaydetmeleri yaptıktan sonra bunu Inkscape'e attım. Inkscape üzerinden bunu vektörel olarak değiştiriyorum. C N C lazerimin göreceği programı uyarlıyorum. Bu yazıyı internet tabanlı E A S L kesim programına atıyorum. Bu program beni artık engelliyor. Lakin ben gerekli düzenlemeleri bu program üzerinde hallettim. Daha sonra G kodu olarak dosyayı indiriyorum. Bilgisayarımızdan G R B L Controller programını açıyoruz. Kaydettiğimiz G kodunu G R B L kontrollere attık. Spindle'ı çalıştırarak kesime başladık. Öncelikle U harfimizi kesiyoruz. Yaklaşık olarak yirmi sekiz santim yüksekliğinde kestim. İşte U harfinin sonucu. Aynı işlemleri el yazısıyla Umay'a da yapıyoruz. G kodunu programa attıktan sonra kesime başladık. Umay yazısını el yazısı biçiminde kestirmeye başlıyoruz. Kesim bitmek üzere. X P S'imizi buradan çıkartıyoruz. İçindeki kesmiş olduğu parçaları çıkarttık. İşte görüntü bu şekilde olacak. Şimdi boyama ve simleme moduna geçelim. Su bazlı boya ile boyama işlemlerini yapıyorum. Önce birinci kat astar niyetine U harfinden boyamaya başladık. Aynı işlemleri Umay yazısı için de yapacağız. Öncelikle astarımızı atıyoruz. İşimizi kaliteli yapıyoruz. Malzeme strafor köpük değil, X P S gayet birinci sınıf bir malzeme. Ufalanıp pislik halinde dökülmez. İçine su almaz, şişme yapmaz. Umay yazımızı da hallettik. Harflerin boşluklarının iç kısımlarını tamamen boyuyoruz ve bir gün boyunca kurumaya bırakıyoruz. İkinci kat boyamızı da attık. Boya kurumadan üstüne simimizi dökmeye başladık. Bu işlemi vernikle de yapabilirsiniz. Daha sonra bunun üzerine vernik dökeceğiz. Öncelikle simlerin yapışmasını istiyorum. U harfine beyaz sim döktüm. Part ikide görüşmek üzere.